Sayın yarışseverler, 21 Kasım Cuma günü İstanbul'da, Bursa'da ve Güney Afrika Greyville'de yarış heyecanı sizleri bekliyor. Yarış heyecanı ilk olarak Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda başlıyor. Bursa'da 9 koşulu programda 1. altılı ganyan saatler 12'yi gösterdiğinde 1. koşuyla birlikte başlıyor. İkinci altılı ganyan ise 4. koşuyla beraber saatler 13.30 olduğunda ekranlara gelecek. Bursa'da ikinci altılı ganyan saatler 13.30 olduğunda 4. koşuyla başlıyor. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda ise 8 koşulu programda altılı ganyan saatler 18 olduğunda 3. koşuyla başlıyor. Ve Greyville'de ise 7 koşulu programda altılı ganyan 2. koşuyla birlikte saatler 19.15'i gösterdiğinde ekranlara gelecek. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 8 koşulu programda 1. koşu kısa vade 7 mücadele olacak. 2 yaşlı 4 İngiliz tayı koşuya katılıyor. 1400 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek olan bu koşu at meydanı koşusu olacak ve at meydanı koşusunda 4 tay koşuya katılıyor ve bunlardan ilk olarak 1 numaralı National görüntüye girecek değerli izleyenler. National iç pistte koşuya hazırlandı. National 600'ü 35.5, 400'ü ise 23.5 ile geçti. 19 Kasım tarihinde iç pistte hazırlandı National. 2 numaralı Magic Moment dıştaki al safkan. 1200'ü 1.14, 1000'ini 1.05, son 400'ü ise 24 yaptı. İbrahim Kaya ile 16 Kasım'da Magic Moment en dıştaki isimdi. Ve 4 numaralı Wolf's Revenge 800'ü 47.8, 400'ünü ise 24.2 yaptı. Yasin Demirkıran'la Wolf's Revenge koşuya hazırlandı. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda ikinci koşuysa değerli izleyenler 7'li plasenin başlangıç koşusu olacak. 1500 metre mesafede kum pistte izleyeceğiz ve koşuya katılan kısraklardan ilk olarak 1 numaralı Rabia görüntüye geliyor. 1 numaralı Rabia Şahin Dursun'la 19 Kasım'da 600'ü 39.4, 400'ünü ise 26.2 yaptı 1 numaralı Rabia. 2 numaralı Coşkun Kız Mehmet Altunbaşlı 600'ü 39, 400'ünü ise 25.2 ile tamamladı 19 Kasım'da 2 numaralı Coşkun Kız.
4 numaralı Korkut Çılga Güven Gökçe idaresinde yapmış olduğu sprintinde 400'ü 26.3, 200'ünü ise 12.8 yaptı. Güven Gökçe ile gerçekleştirmiş olduğu sprintinde ekranlara yansıyor Korkut Çılga. 5 numaralı Hırçınkaya'da 20 Kasım'da yapmış olduğu sprintini Yunus Yalvan idaresinde tamamladı. 200'ü 13 yaptı 5 numaralı Hırçınkaya. 6 numaralı Fosfor iç pistte Aziz Tekdemir'li 600'ü 40.8, 400'ünde ise 27 yaptı. 6 numaralı Fosfor Aziz Tekdemir'le koşuya hazırlandı. 7 numaralı Seher Hanım Mehmet Emin Aydoğdu tarafından hazırlandı. Seher Hanım 600'ü 41.8, 400'ünde ise 27.8 yaptı. 7 numaralı Seher Hanım görüntüye yansıyor. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda değerli izleyenler saatler 18 olduğunda 3. koşuyla altılı ganyan başlıyor. Maiden mücadele olacak. 3 yaşlı 10 Arap tayını izleyeceğiz altılı ganyanın başlangıç koşusunda. Ve bu koşuya katılan tayların idmanları ekranınıza yansıyor. 1 numaralı Fevzi önde ve dıştaki isim görüntüye yansıyor Fevzi. 600'ü 39.2, 400'ünde ise 26.5 yaptı. Mesut Akbulut'la Fevzi hazırlandı. 2 numaralı Issız Adam Fatih Kılınç'la 20 Kasım'da gerçekleştirmiş olduğu sprintinde 400'ü 26.5, son 200'ünü ise 13 yaptı. 2 numaralı Issız Adam Adem Aslan da bu koşuda start alacak. 3 numaralı Nuşan'ın oğlu iç pistte 800'ü 56.5, 400'ünü ise 28.2 yaptı. 18 Kasım tarihinde iç pistte tamamladı son çalışmasını Nuşan'ın oğlu. 4 numaralı Turbojet 600'ü 39.5, 400'ünde ise 26.5 yaptı. 4 numaralı Turbojet 18 Kasım tarihinde hazırlandı son çalışmasında. 5 numaralı Uğur Böceği iç pistte 600'ü 42, 400'ünde ise 27.5 yaptı görüntüye yansıyor. 7 numaralı Çormik Uğur Temuçin tarafından hazırlandı. İç pistte 400'ü 27 yaptı. 7 numaralı Çormik 19 Kasım tarihinde tamamladı bu çalışmasını. 8 numaralı Melike Hanım Yunus Yalvan'la 600'ü 42.6, 400'ünde ise 27 ile tamamladı çalışmasını 18 Kasım'da. 8 numaralı Melike Hanım 8 numaralı kulvardan da koşuya katılacak. 9 numaralı Sea Stars kenter yaparak koşuya hazırlandı. İsmail Dinar'la 20 Kasım'da kenterini tamamlarken ekranlara yansıyor. Yine İsmail Dinar da koşuda start alacak. 10 numaralı Soğuk Nefes'te içteki tay yapmış olduğu sprintinde görüntüye yansıyor. 600'ü 39,5, 400'ü 26, son 200'ü ise 13 yaptı Soğuk Nefes. Dördüncü koşuysa kısa vade 24 mücadele olacak. Flying Star koşusu 3 ve yukarı yaşlı 12 İngiliz atı start alacak. 2000 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek Flying Star koşusu. Ve Flying Star koşusunda ilk idman 1 numaralı Step by Step'in. 1 numaralı Step by Step kenter yaparak 20 Kasım'da son hazırlığını tamamladı. Mehmet Şah'la Step by Step kenterini tamamladı. 3 numaralı Mavi Kumsal 800'ü 48,5, 400'ünde ise 24,5 yaptı. İbrahim Eser'le Mavi Kumsal hazırlandı ve Fuat Çakar da Flying Star koşusunda start alıyor. 5 numaralı Kara Bekmez dıştaki isim, içte ise My Fair Lady vardı. İç pistte Kara Bekmez Eren Sinek'le 600'ü 38, 400'ünü ise 24 ile geçti değerli izleyenler Kara Sinek. Kara Bekmez değerli izleyenler. 6 numaralı Beyaz Bulut kenter yaparak ekranlara yansıyor. Kenter yaparak koşuya hazırlandı. Beyaz Bulut Gökhan Demir'le kenterini sürdürdü. 7 numaralı Özbayhan iç pistte 852, 400'ünü ise 25.8 yaptı. Güven Gökçe ile 7 numaralı Özbayhan hazırlığını sürdürdü. İç pistteydi yapmış olduğu son çalışması. 8 numaralı Escuela Yılmaz Öztaş'lı 600'ü 36,5, 400'ünü ise 24.3 yaptı. Yılmaz Öztaş'la hazırlandı Escuela. 19 Kasım tarihindeydi yapmış olduğu çalışması. 9 numaralı oğlum Alihan 20 Kasım'da yapmış olduğu sprintinde Suat Özkan tarafından 600'ü 37, 400'ü 24, son 200'ü ise 11,5 yaptı. 9 numaralı oğlum Alihan. 10 numaralı Pentagon Force 600'ü 37, 400'ünü ise 23.8 ile geçti. Özkan Erol'la 10 numaralı Pentagon Force koşuya hazırlandı. 11 numaralı Bardo. Bardo'da 636, 400'ünü ise 24.2 yaptı. Deniz Akkılıç'la 11 numaralı Bardo hazırlandı.
Ve Flying Star koşusunda son idman görüntüsü 12 numaralı Subira isimli safkanın 12 numaralı Subira'da yapmış olduğu sprintinde 20 Kasım'da 600'ü 35.7, 400'ü 23, son 200'ünü ise 11.2 yaptı 12 numaralı Subira. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 5. koşuyla birlikte değerli izleyenler dörtlü ganyan heyecanı başlıyor ve bu koşu 1500 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek. Koşuya katılan safkanlardan 3 numaralı Tuğkan ilk olarak görüntüye yansıyor. 3 numaralı Tuğkan 20 Kasım'da yapmış olduğu sprintinde 400'ü 27,5, 200'ünü ise 13,5 yaptı 3 numaralı Tuğkan. Berat Gökçe ile hazırlandı. 4 numaralı oğlu Mert iç pistte 600'ü 41, 400'ünü ise 27,5 ile geçti. Oğlu Mert rahattı. 19 Kasım'da hazırlandı iç pistteki son çalışmasında oğlu Mert. 6 numaralı Patron Tolga Koyuncu ile 17 Kasım'da binini 1.18.5, son 400'ünü ise 30.5 yaptı. 6 numaralı Patron yine bu koşuda Tolga Koyuncu ile start alacak. 7 numaralı Trakya Ateşi de 20 Kasım'da yapmış olduğu sprintinde 400'ü 28, 200'ünü ise 14.3 ile tamamladı. Ümit Yayla ile hazırlandı Trakya Ateşi. 6. koşuysa değerli izleyenler 1200 metre mesafede gerçekleşecek ve bu koşuda 3 yaşlı 7 dişi İngiliz tayı start alıyor. Aynı zamanda 6. koşuyla birlikte İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda üçlü ganyan heyecanı da ekranlarınıza gelecek. Ve koşuya katılan taylardan ilk olarak 1 numaralı Lightfoot'un idmanı ekranlara yansıyor. 1 numaralı Lightful en içteki tay değerli izleyenler, en içteki safkan. Binini 1.035, son 400'ünü ise 25 yaptı. Binini 1.03.5, son 400'ünü ise 25'te geçti Lightfoot. 3 numaralı Star is Born 20 Kasım'da yapmış olduğu sprintinde 400'ü 25.5, son 200'ünü ise 13 ile tamamladı 3 numaralı Star is Born. 4 numaralı Mavi Mehtap İbrahim Eser'de 600'ü 36.5, 400'ünü ise 24.2 yaptı 4 numaralı Mavi Mehtap. 5 numaralı Selected. Selected'da 20 Kasım'da yapmış olduğu sprintiyle ekranlara yansıyor. 600'ü 36, 400'ü 23.3, 200'ünde ise 12 yaptı 5 numaralı Selected.
6 numaralı Mystical Lady Mevlüt Kurt'la 17 Kasım'da 800'ü 48.6, 400'ünde ise 23.8 yaptı 6 numaralı Mystical Lady. 7 numaralı Spring Rose 600'ü 35.5, 400'ünü ise 22.7 ile tamamladı çalışmasını 7 numaralı Spring Rose. 7. koşuda ise değerli izleyenler 3 yaşlı 11 Arap tayı piste çıkacak. 1400 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek günün 7. koşusu maiden mücadele olacak ve koşuya katılan tayların idmanlarını izliyoruz. İlk olarak değerli izleyenler 1 numaralı Alagözlü'nün idmanı ekranlara yansıyor. Alagözlü arkadaki taydı 600'ü 40.3, 400'ünü ise 27 yaptı 1 numaralı Alagözlü. 2 numaralı Çamur Taha dıştaki tay 20 Kasım'da Sedat Dikmen'le yapmış oldu sprintinde 600'ü 39, 400'ü 25.8, son 200'ünü ise 13 yaptı 3 numaralı Çamur Taha. 3 numaralı Deli Ünveren 2 numaralı Çamur Taha'dan sonra ekranlara yansıyor. Arkadaki safkan 1200'ü 1.22.8, binini 1.08.8, son 400'ünü ise 26.8 yaptı. Arkadaydı Deli Ünveren. 5 numaralı Kızıl Tuğlum içteki isim, dışta ise Akrobat vardı. İç pistte 800'ü 54, 400'ü ise 27 yaptı 5 numaralı Kızıl Tuğlum. 6 numaralı Şah Bey de iç pistte hazırlandı. 600'ü 43.8, 400'ünü ise 28.8 yaptı 6 numaralı Şah Bey. 7 numaralı Şamil Bey İçteki isim, dışta ise Kanlı Tay vardı. Şamil Bey 600'ü 41.2, 400'ü ise 27 yaptı 7 numaralı Şamil Bey. 8 numaralı Ağrı Kızı Kenter yaparak hazırlandı. 8 numaralı Ağrı Kızı 20 Kasım'da Kenter'in de ekranlara yansıyor. Efe Malatyalı ile hazırlandı Ağrı Kızı. 9 numaralı Aya Koşan dıştaydı. İçte ise Gakkoş Kız vardı. Aya Koşan Akın Sözen 19 Kasım'da 600'ü 40.2, 400'ünde ise 26.2 yaptı Aya Koşan. 10 numaralı Mahsen. Mahsen de iç pistte 800'ü 54, 400'ünü ise 27.5'la tamamladı. Burak Averbak'la çalışmasını Mahsen.
Ve İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda günün son yarışı değerli izleyenler 1300 metre mesafede kum pistte gerçekleşiyor. 3 yaşlı dişi Arap tayları start alıyor bu koşuda ve koşuya katılan tayların idmanları da ekranlarınıza yansıyacak. 1 numaralı Dil Şeker'le başlıyoruz. 1 numaralı Dil Şeker 854.2, 400'ünde ise 28.2 yaptı. Dil Şeker Sedat Dikmen'le hazırlandı. 2 numaralı Boyacı 20 Kasım'da sprintinde 600'ü 40.3, 400'ü 26, son 213 yaptı Boyacı. 3 numaralı Dramatik iç pistte 600'ü 42.5, 400'ünü ise 28.5 ile geçti Güven Gökçe ile Dramatik. 4 numaralı Gakkoş Kız, Gakkoş Kız da Aydın Gönültaş'ta 19 Kasım'da hazırlandı. İçteki isimli Gakkoş Kız 800'ü 54.3, 400'ü ise 26 yaptı. 4 numaralı Gakkoş Kız. 5 numaralı Kanlıtay dıştaki isimli içte ise Şamil Bey var. Kanlıtay 600'ü 41.8, 400'ünü ise 27.5'la tamamladı. Güven Gökçe idaresinde hazırlandı. 5 numaralı Kanlıtay. 6 numaralı Tekeli Kızı 20 Kasım'da sprintinde 200'ü 13.8 yaparak geçti. Alican İşleyen'le Tekeli Kızı son hazırlığını sürdürdü. 8 numaralı Umud'un Kızı iç pistte 800'ü 55.3, 400'ünü ise 26.8 yaptı. 8 numaralı Umud'un Kızı Özgür Gönültaş'la 18 Kasım tarihinde tamamladı bu çalışmasını. 10 numaralı Mezopotamya iç pistte hazırlandı. 800'ü 56.4, 400'ünü ise 28 yaptı. Mezopotamya Bahattin Akbulut'la hazırlandı. Sayın yarışseverler, 21 Kasım Cuma günü İstanbul'da, Bursa'da ve Greyville'de yarış heyecanı sizleri bekliyor. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.